Merhaba arkadaşlar. Kullanılabilir RAM miktarı sorununu çözmek için basit ve kısa bir yol var. Onu göstereceğim şimdi. Başlat menüsünün hemen yan tarafına arama kutucuğuna msconfig yazıyoruz. Msconfig şeklinde. Sistem yapılandırılması menüsüne geleceğiz. Bir diğer yöntem ise başlat ve R tuşuna basarsanız msconfig aynı şekilde buraya yazarsak aynı pencere açılmış olacak. Ön yükleme seçeneğinden gelişmiş seçenekler, buradan işlemci sayısını ben sekize getiriyorum. Siz dört ise dört yapabilirsiniz ya da sekiz ise sekiz yapabilirsiniz. Daha sonra tamam diyeceğiz. Tekrar tamam diyoruz. Bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekecek. Daha sonra bu sorun ortadan kalkacaktır.